Peygamberimizin biricik kızlarından Hazreti Rukiye radıyallahu anha. Hazreti Rukiye radıyallahu anha Peygamber Efendimizin ikinci kızıdır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ilk evliliğini Hazreti Hatice ile yapmıştı. Vefat eden oğlu İbrahim dışındaki bütün çocuklarının annesi Hazreti Hatice'ydi. Kız evlatlarının ilki Hazreti Zeynep, ikincisi de Hazreti Rukiye'dir. Hazreti Rukiye doğduğu zaman Resulullah otuz üç yaşlarındaydı. Hazreti Rukiye Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden önce Ebu Leheb'in oğlu Utbe ile nişanlanmıştı. Fakat alemlerin efendisi İslam dinini tebliğ etmeye başlayınca ve Ebu Leheb hakkında Ebu Leheb'in elleri kurusun mealiyle başlayan Tebbet suresi nazil olunca Utbe'nin annesi Ümmü Cemil, Muhammed bizi alaya aldı diyerek oğlunu Rukiye'yi boşaması için kışkırtmaya başladı. Babası Ebu Leheb de oğlunu yanına çağırarak, "Oğlum Muhammed'in kızından ayrılmayacak olursan ben senden ayrılırım" demişti. Utbe annesi ve babasının ısrarlarıyla Rukiye'den evlenme tamamlanmadan, evlilik olmadan ayrıldı. Efendiler Efendisi bu olaydan sonra kızını Hazreti Osman'la evlendirdi. Peygamberimizin biricik kızı olan Hazreti Rukiye annemiz, Hazreti Osman'la evlendikten sonra Habeşistan'a hicret eden ilk kafile içinde yer almışlardı. Alemler Efendisi uzun bir süre kızı Rukiye'den bir haber alamamıştı. Nihayet uzun bir zaman sonra bir kadın gelerek Hazreti Rukiye'yi kocası Hazreti Osman'la birlikte gördüğünü söyledi. Bunun üzerine Resulullah, Osman Hazreti İbrahim'le Hazreti Lut'tan sonra karısıyla birlikte hicret eden ilk kişidir buyurdular. Hazreti Rukiye ve Hazreti Osman'ın Habeşistan'da bulundukları sırada Abdullah adında bir çocukları doğmuştu. Hazreti Rukiye'nin bu ilk ve tek çocuğu rivayete göre altı yaşlarında vefat etmiştir.
Hazreti Rukiye bir süre sonra yine eşiyle birlikte Habeşistan'dan Mekke'ye dönmüş ve oradan da Medine'ye hicret etmişti. Bedir Savaşı'ndan kısa bir süre önce Hazreti Rukiye rahatsızlanmış, bu yüzden Hazreti Peygamber Hazreti Osman'a savaşa gitmemesi konusunda izin vererek hanımının yanında kalmasını istemişti. Bedir Savaşı'nın zaferini Zeyd bin Harise'nin Medine'ye ulaştırdığı gün Hazreti Rukiye ruhunu Allah'a teslim etmişti. Resulullah da Bedir Savaşı yüzünden çok sevdiği kızının cenazesinde bulunamamıştı. Hazreti Osman'a iki nur sahibi anlamına gelen Zinnureyn lakabının verilmesi, Hazreti Peygamber'in kızları Hazreti Rukiye'nin vefatından sonra Ümmü Gülsüm'le evlenmesi sebebiyledir. Hicri altı yüz yirmi dört yılında vefat eden Hazreti Rukiye'nin cenazesini Ümmü Eymen yıkadı. Kocası Hazreti Osman da eşinin cenaze namazını kıldırdı. Sonra da Medine'de Mescid-i Nebi'nin yanındaki El-Baki mezarlığında toprağa verildi. Allah Celle Celaluhu şefaatlerine nail eylesin. Amin.